Abi bismillah ya, yaşıyor la bu.
He, etiyle kemiğiyle karşımızda işte.
He.
Hayırdır aslan parçaları?
Müşir Bıçakçı Ali.
Bıçak Ali.
He, Bıçak Ali. Şimdi Müşir amirim sen ölmüştün. Sen nasıl geri döndün? Ölüydün sen, ölüydün.
He, düşünüyoruz düşünüyoruz anlamıyoruz. Vallahi kafamız durdu kafamız.
Ah be Selvi boylular. Bir hatırlayabilsem.
He, peki amirim bu öbür taraftan biz geri dönüş yok diye biliyoruz. O nasıl oldu? Nasıl geri geldin? Değil mi Çeyrek?
Evet.
Olmaz mı? Ben döndüm işte. Bakın. Artık bana ne kurşun ne bıçak işlemez. Hayalet gibiyim artık. Buradan girer, öbür taraftan çıkar gider.
Tövbe bismillah.
<laughs> Ben sana dedim, ben hortlak dedim ya.
La oğlum karakolda hortlak müşür çalıştırılır mı? Böyle karakol olur mu ya?
Merak ediyor musunuz?
Neyi?
Öbür tarafa.
Ha.
Durun bak. Hazır mısınız?
Neye?
Öbür tarafa gitmeye. Haydi!
<laughs> Yok değilim.
Hazır mısınız?
Yok ben burada mutluyum amirim.
He, benim de akşam nöbetim var, gece nöbeti. Eğer gelmezsem Kadı Efendi çok üzülür.
Sıkı tutunun.
<laughs> Allah bismillah.
Hazır mısınız?
Kadı Efendi.
Allah rızası için.
Ali, bırak şu fanileri ya. Belli ki hazır değiller daha. Hadi siz içeriye geçin.
Emredersiniz Kadı Efendi, Allah razı olsun Kadı Efendi.
Ört şu bıçakları Halim. Zabitten çok kasaba benziyorsun ha.
Kasap. Zabit zabit.